Herkese selamlar. Bugün Valorant'tayız. Yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Sıfırdan Radiant'a. Bu seride ne yapıyoruz? Zaten isminden de anlamışsınızdır. Yeni bir hesap açtım. Bu hesabı sıfırdan kasacağım. Şu an derecesizdeyiz. Ranked maç açmak için uğraşıyorum. Bu arada ben ilk defa Jett oynuyorum diyebilirim. Hani o değil de cidden nasıl oynanıyor hiç bilmiyorum.
Düşman yerde.
Arkadaşlar hesapları da eğer kasabilirsem tabii çekilişle sizlere vermek istiyorum. Ananı satayım, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada yorumlara Instagram'ımı bırakıyorum. Eğer beraber oynamak isterseniz, beraber videolarıma gelmek isterseniz Instagram üzerinden yazabilirsiniz bana.
Alarm botu kuruluyor. Acıdı mı?
Bravo.
Pazar var, dikkat et.
Kanka bize Reyna yok mu ya?
Çekilin yolumdan.
Hep Reyna önerdim.
Geldi sağda.
Öldü.
Ya abi niye geçmiyor bu karşıya ya?
Bravo.
Bu arada cidden Jett kullanmayı bilmiyorum ben.
Hızlı ol.
Bu sefer farklı bir hero olsun diye bunu aldım yani. Yoksa bir bok bilmiyorum. Bakma.
Yerde kal.
Neyse saldırıyoruz ya. Savunurken alırız abi.
Spike almıyorlar.
Patlak verecekler.
Almayayım ya. Zaten kuramıyoruz.
Bana gördüm.
La abi duvardan nasıl vuruyor ya?
Kulun öldü.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim beni neden patlatıyorsun? Cypher CT'di beyler.
Görüşürüz. Dikkat dikkat. Bomba dostum yolda.
Aman kanka sis atacak mısın?
Girerken atıyorum.
Burası.
Ananı seveyim. Bir şeyler deneyecektim, olmadı ya. İçimize patlamasaydı iyiydi.
Tamam abi bak şimdi savunma mapindeyiz. Killjoy'a bağlı şu an her şey. Killjoy B'yi savunursa biz daha iyi savunabiliriz. Ya çok merak ediyorum. Herkes bu silahı niye taramalı gibi kullanıyor? Kimse bak hani headshot oynamıyor bu şeyi.
Teknoloji becerikli ellerde can.
Bak ismi neydi?
Yük kalmadı ve el elden üstündür.
Ha. Kimse bu Ghost'u headshot olarak oynamıyor. Herkes vücuttan vurmaya çalışıyor. Vuruyor da yani. Ben anlamadım ki bu işi. Bak adam vandal çekecek şimdi. Ona o kadar çok eminim ki. A var.
Biri gitti.
Bir EF yedik ya herhalde, emin değilim. Arkadaşlar kayıtta sıkıntı çıktığı için maalesef ben farkında da değilim. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi yeniden açtım. Sonuncu falandık. Şu an birinciyiz. Maçı da bayağı güzel çevirmiş olduk. Hadi bakalım ne olacak. Alacak mıyız maçı?
Tertemiz.
Elinize sağlık beyler. Çok güzel maçtı. Güzel çevirdik.
Savunucular kazandı.
En azından takım MVP'si falan olacaktık da Killjoy çaldı son anda. Neyse arkadaşlar, bugün işte değişik bir konu içeriğiyle karşınızda oldum. Kötü oynadım. Aslında oynamadım sayılır. Çünkü hani derecesiz değil yani, oynamama da pek gerek yoktu. Öylesine çektim bu videoyu. Sizlerin haberi olsun diye. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.